Ay ay ay. Hala telefonu koyacak, tutturacak bir yer bulamadım. <coughs> Selamünaleyküm, yeni uyandım. Halime bak. Halime bak, dertli çal kemancı. Başımın tacı gitme bu gece. Bende kal, benim halim. Ne diyorum ben? Çok acı. Halime bak, dertli çal kemancı. 17.40'da uyanılır mı? Normal midir bu? İşsizlikten, güçsüzlükten. Uyu baba uyu. Yemek ye, uyu. Instagram'da, telefonda 6 saat geçir. Yemek ye, iç, çay iç. İç derken içki içemiyorum biliyorsun. Zaten artık içebilsem de içmem. Uyu. Sonra aynı tişörtü 800 gün giy bak, yakaya bak. Şuraya bak, böyle tişört mü olur lan? Vay be. Koca Serdar Ortaç'a bak be. Tişörte bak be. Vay anasını be. Evet, resim çekelim. Allahu Ekber. İşte görüyorsunuz. Habertürk'te gene Profesör Ercüment Ovalı konuşuyor. O uzun saçlı adam. Ne diyor? İlaç buldum diyor mu?
Ile ilgili biz hep konuştuk ama Türk
Gene bulmuştur ilaç. Evet, fotoğraf çekeceğiz. Telefonu kırmadan. Canlıya alıyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. İçme baba. Ya Rüstem, ne içiyorum ki? İçki içemiyorum ben. 10 sene oldu. Serdar çok dağıttın kendini. Aa. Adres ver, tişört yollayalım. Evet baba, bravo. Evde temizlik yap. Temizlik iyi fikir. Bayağı paspas alıp temizlik. Ben 1997'de cezaevine girmiştim. Mamak askeri cezaevine. Konserde Yaz Yağmurunu okuyordum.
Bostancı Gösteri Merkezi'ndeydim. Rahmetli babam karşıda, annem. Yaz yağmuru düşer durur yüreğime. Sağ kolum sol koluma bir anda iki tane inzibat girdi. Sahneden böyle <laughs> böyle aldılar beni, el sallayarak götürdüler. Ben dedim ki herhalde asker kaçağı dediler. Keza kaçak falan değildim. Ama o sene modaydı askere gitmemek. Yani askerden kaçmak. Ulan bir götürdüler beni Davutpaşa cezaevi. Bir gün, 2 gün, 3 gün, 5 gün, 10 gün, 17 gün çıkamıyorum. Kapıda Ebru Gündeş, Yılmaz Morgül, millet ziyarete geliyor, almıyorlar. 17. gün artık çıkıyorsun dediler. Allah'ım dedim şükürler olsun. Bir cezaevi arabasına bindirdiler böyle şey. O zamanlar hep askerin sözü geçiyor her konuda. Tel örgülü cezaevi arabasına bindirdiler. Yola çıktık. Ulan yarım saat oldu, yol bitmiyor. 1 saat, 2 saat, 3 saat, 5 saat. Ana dedim biz bir yere gidiyoruz. Bir geldik Ankara Mamak cezaevi. Hani çıkıyordum, serbestim. Bir de mama attılar. Elime şeyleri aldım. Cezaevi giysilerini. Koğuş koridorundan geçiyorum. 55. hücre. Merhaba. Serdar abi merhaba. Ben böyle. Daha 25 yaşındayım. Beni attılar 61. koğuşa. Ulan koğuş da değil şey. Hücre bildiğin yerlerde diş falan var. Yani zamanında ne olduysa orada. Girdim neyse. Bir ay, 2 ay, 3 ay, 3,5 ay. Çıkamıyorum. Bana bir tane piyano aldılar. Koğuş koğuş geziyorum. Ümit Besen abi gibi. Nikah masasına oturdum işte. Yani Serdar oku karabiberim. Bu gece gel bir. Serdar Ortaç dur. Elimde paspas. Koridor temizliğindeyim. Serdar Ortaç dur. Duruyorum. Oku. Yaz yağmur. Yaz yağmuru. Böyle 3,5 ay da orada geçti. 20 günde Davutpaşa'da oldu mu sana 4,5 ay? 4 ay. Çıkıyorsun Serdar dediler. Savcı seni affetti. Daha doğrusu beraat ettim yani. Asker kaçağı olmadığım anlaşıldı ama 4 ay sonra. Çıkıyorsun dediler. Arabaya gene bindim, cezaevi arabasına. Diyorum İstanbul'a dönüyoruz şimdi. Ulan gidiyoruz, gidiyoruz. Ya İstanbul yoluyla ilgisi yok. Bir indik Sivas'tayım. Temeltepe'de. Bir de 1,5 ayda orada askerlik yaptım. Yani benim askerliğim normalde millet 20 gün mü ne yapıyordu? Hapishane, cezaevi, Sivas derken 6 ay sürdü. <laughs> Ya.
Serdar çok dağıttın kendini. Benimle çalışmak istersen başkan katılayım. Rap. Kendi kendini bitirmişsin. Ya Yavuz abi neyim bitti benim ya? Oo, zannedersin ki barınakta yaşıyorum. Tıraş zamanı gelmiş. Ya şeyda herkesin bir fikri var. Tıraş zamanı gelmiş. Yaşlanmışsın. Oğlum siz hayatınızda pozitif, iyi bir laf öğrenmediniz mi lan? Yaşlanmışsın abi. Herhalde yaşlanacağız babacığım. İnsan duruyor mu durduğu gibi? Hepimiz yaşlanacağız. Eşimin doğum günü. Bizim için Hasan Ali'nin doğum günü. Hasan Ali doğum günün kutlu olsun yavrum. Kendine gelsen Serdar'sın. Aa, herkes bir şey söylüyor. Ev işi iyi gelir, kadınları anlarsın. Bak Ayten abla, eğer Allah isteseydi bu yükümlülüğü kadına değil erkeğe verirdi. Kadına verdiğine göre kadının bunu yapabilmesi daha müsait demektir. Demek ki kadına onu verdi, ev işlerini, erkeğe de git o ev işlerini yaptıracak parayı eve getirir. O görevi verdi. Sonra değişti artık tabii şimdi. Kadın da çalışıyor, o da para getiriyor. Erkek de. Sonra artık kadın erkek şeyi de bitti. Erkek erkeğe evlilik bile normal hale geldi Avrupa'da. Bence bunlar üremeyi durdurmak istiyorlar. Yani kimse çocuk yapmasın istiyorlar. Dünya fazla mı geldi acaba, ondan mı? Kesinlikle bıraktınız kendinizi, yakışmıyor. Size tişört olmamış. Ya Ayfer abla, ne olur yani, sen hiç böyle eski tişört giymiyor musun? Aşk acısı nasıl geçer? Aşk acısı geçmez. 25-35 gençlik yıllarında olur. Sonra bir bakarsın hiçbir işe yaramamış. O yüzden sana şimdi şey versem bile, fikir versem bile bunu anlayamazsın. Çünkü o yaşlarda aşk acısı olur. Çok normal yani. Kendini yer bitirirsin, sonra bir bakarsın hiçbir şeye değmemiş. Ama şimdi sen moral vermeye kalksan bile veremem çünkü anlamazsın, dinlemezsin yani. Zannedersin ki o olmazsa hayat bitecek.
Gerçekten neden tutuyorlarmış seni hapiste? Ha, gerekçe asker kaçağıyım diye ama olmadığım ortaya çıktı. Mamak'tan yazıyorum, alır mısın? Alacağım. Ortaçgil sıkılmış. Ya sıkılmadım çocuklar. Allah Allah. Ulan ben de moral bulayım diye sizinle konuşayım dedim. Fotoğraf çekmeye başlayacağım. Aynen Yaşar abi, dişler dökülmüş. Suçun neymiş? Suçum işte asker kaçağı dediler. Halbuki Meksika'daydım. Unutmuşum <laughs> askerlik tarihini. Vallahi unutmuşum. Meksika'da konser veriyordum. 6 ay kaldım. Suçun ne bir daha? Serpil, suçum ne olabilir? Benden şeylik, kabadayılık bekler misin yani? Askerlik diyorum işte. Evet. Aşk acısı geçmez. Çekeceksin, böyle gidecek. Volta volta ata ata bitirdin cezanı. Ne voltası Erkan abi? 62. hücrede Arif diye bir abi, A yani oranın A'sı duruyordu. O da onun başka suçları vardı. Bana öğrettiler saz çalmayı, türküler bir sürü. Pardon filmini canlı canlı yaşamışsın. Ah moruk, benim yaşamadığım şeyda pardon. Yaşamadığım kaldı mı ki? Bakıyorum. Askerlik yaptım CC. Ceyda. Askerlik yapmadım diye değil, asker kaçağı dediler. O zamanlar öyleydi. Asker ne derse o olurdu. Hı. Kumar seni bitirmiş. Ya Özcan abi Allah aşkına bittiğim falan yok, taş gibiyim ya. Hatice gel, çok iyisin, evlen benle. Evlenmeyeceğim Hatice. Hiç evlenmeyeceğim daha. Hatta aşık bile olmayacağım. Böyle öleceğim. Faruk Sabancı, hoş geldin Faruk abi.
Doğal görünce herkes şaşkın. Yüzün şişmiş. Hatice, bak birisi daha yüzün şişmiş, gözün patlamış, dudağın kanamış derse vallahi kafa atacağım cama. Aa. Yaşını göstermiyor. Oh be. Oğlum hep iyi bir şey yazın demiyorum yani. Adamı öldürür bu yorumlar. Baba ben 30 senedir bu yorumlarla yaşıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Hasta oluyorum içime atıp. Çok doğru. Evde kaldın dışarıda. Ha. Evde kadın dışarıda erkek. Bravo. Şu an konuşuyorsun, ağrın yok. Boş ver, şükret. Aynen şükrediyorum ben de. Erkekler sanki yan gel yat, Osmanlı misali para kazanmak kolay mı? Aynen öyle. Kadının da işi zor. Kimse kimseyi bile bilemez. Çip geliyor, hazırlan. Osman hepsi hikaye, hiçbir şey doğru değil. Çip gelecek de yok kola takacaklar da sizi kontrol edecekler de yok o olacak da. Bu insanlık asla ve asla o hale getirmez kendini. Tekrar her şey düzelecek. Her şey. Dönem, bu bir dönem. Biraz dünya fazla abarttı. Evet, ölüyoruz. Ama zaten ölüyorduk. Doğmak, büyümek, yetişkin olmak, yaşlanmak ve ölmek. Çizelge bu. Bu çizelgenin içinde ecelle olmayıp da Allah korusun kazayla ölebilirsin. Hastalanarak ölebilirsin. Veya Allah verdiği gibi seni alır. O yüzden böyle. Görünüşü muhteşem, ev haline bayıldım. Allah razı olsun. Kastamonu Cide'ye selam. Çok komiksiniz Ayşe abla. Ay ay ay. Azerbaycan selam. Gözündeki çapağı al. Nerede kız? Aa. Çapak da mı var?
Ha, varmış. E ne olur? O çapak orada kalsa ne olur peki? Abla. Artık iyi aranjörlerle çalış. Kayhan. Müzikten artık nefret ediyorum. O yüzden ne aranjör falan istiyorum ne başka bir şey. Hiçbir şey yapmayacağım. Eski şarkılarımı dinleyin ve dersiniz ki böyle bir herif vardı. Artık kendim için yaşayacağım. Yeter be. <laughs> Evet. Bakıyoruz. Bir haftadır giriyorum. Bugün 23 Nisan, bari bugün al. Tamam, alıyorum. Alıyorum. Şu yorumları bitirip alıyorum. Aldım Nehir abla. Öyle bir şarkım var. Nehir Gözlüm. Sibel Can okumuştu. Aa, nereye gitti? Ha, balkona gitti. E hani al diyorsun, kapatıyorsun. Enerjin çok güzel. Arto ile yayın yap. Arto'yu bulacağım şimdi, tamam. Gün geçtikçe yeniden doğuyorsun. Sağ ol, var ol. Kaç yaşındasın? 49 bitti. Sizi çapkın olarak bilirdim. Magazinlerde öyle duyuyorduk. Ama çok efendi çıktınız evliliğinizle. Bir şey söyleyeyim mi? 8 sene karımdan başka bir canlıya gözüm şöyle kaymadı. Şöyle bak. Rahmetli babam da öyleydi. Evliyken, bekarken yaparsın. Onu bile ah ve günah almadan yaparsın. Ama evlendikten sonra göz ucuyla başka canlıya bakmadım diyorum. Bakmam da yani. Bir daha evlensem de yapmam. Ama evlenmeyeceğim. Spor yap. Yok, ayaklarım tutmuyor ki. Yapamıyorum. Her şey vatan için. Zaten kaç kere evlendin? Bir kere evlendim ya. Yüzün şiş. Ne yapayım abi? Çekeyim bunları.
Evet, fotoğraf başlıyorum, tamam. Yorumlar bitmez abi. O yüzden her şeyi okuyamam. Kızmayın. Yorumların en altına iniyorum şu an. Ve Songül'ün belki evlenirsin. Yok Songül abla. Asla. Hayat tek başına geçmez. Ben sizlerleyim, tek başıma değilim ki. Abi yanlış anlama da eski karına bakıyorlardı. Sen bakmasan ne olur? Bakarlar ya, ne yapayım, gözlerine şey mi takayım? Baktılar, ne oldu? Yani. Anca bakıyor işte. Hadi fotoğrafa başlayalım. Faruk Sabancı abi içindeki müzik yaşadığın sürece bitmez. Ya Faruk öyle de işte. Neye müzik yapıyorsun? Taş gibi şarkılar yaptım. Millet şunları dinliyor. Hattura bıttura hüttestabıra hattura bıttura hattura varı hattura bıttura bıttura darı. Keşke çocuğun olsaydı. İşte bir Serdar olsaydı. Karın kıymetini bilemedi. Yok Merve, katılmıyorum. O da sevdi, evlendi. Eski eşinizi hala seviyor musunuz? Tabii insan olarak severim ama aşk olarak bir şey yok. Bana kadınlık yapmış kaç sene. Hakkını yer miyim? Hadi fotoğrafa başlıyoruz. Hadi. Haydi. Ticaretle uğraş, boş ver. Evet ya. Babamın iş yerine geri dönes ama kardeşim başında şimdi ben ne anlarım ki o işten. Oruç tutacak mısın? Emre tutamam ki, ben MS hastasıyım. İğnelerim, ilaçlarım, saatleri var. Düzenli iğne öncesi yemem gereken bir toz var. Bir sürü tantana var Emre abi. Hı. Hani fotoğraf çekmiyor muyuz?
Hı. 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 Evet, saçımda hiç beyaz yok, boya da yok. Bak. Var mı lan yukarıda? Yok vallahi. Yok yok. Şurada belki. Hayatımda boya değmedi saçıma. Nereden çıkardın? Boya nasıl bir şey onu bile bilmiyorum. Hindistan'dan yazıyor. Dur Hindistan. Hindistan'ı merak ediyorum. Susadım. Susadım üstümü örtsene annem. Sude niye geri çeviriyorsun? Al dedin. Sen efsanesin ya. Sağ ol, var ol. Alıyorum, alıyorum İpek abla. Alamıyorum neden biliyor musun? Yorumlar taramalı gibi aktığı için üstüne basamıyor parmağım.
Merhaba.
İpek abla oley. İpek abla oley.
Seni çok seviyorum.
Var ol.
Haftalardır yazıyorum, bir türlü görmüyorsunuz. Burada koltukta şarj aletinde bekliyorum aramanızı.
İpekçim yorumlar şöyle kayıyor. Bırırt bırırt bırırt. Yani elim oraya denk gel.
Evet, çok hızlı git.
Anlat İpek, neredesin?
Antalya'dayım şu anda. Evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz.
E tabii. Nasıl peki Antalya?
Antalya güzel, bu havalarda dışarı çıkmamak çok üzüyor beni.
Parayla satın alamazsın artık o özgürlüğü. Düşün.
Evet, evet.
Hiçbir şeyi. Bitti. Bitti.
Çok üzülüyorum ya. Bir de evde durmak istemiyorum. Normalde de zaten pek evde durmuyorum. Bu dönem çok zor geçiyor. Sanırım karantinadan sonra bir psikoloğa gitmem gerekecek.
Ölmeyelim diye akıl hastası oluyoruz.
Evet, maalesef.
Şu an hepimiz şizofreniz.
Dua ediyorum.
Hepimiz artık şizofreniz. Vallahi bak.
<laughs> Doğru.
Pasiflora şurup murup içip öyle uyuyoruz.
Uyku vücut yorulmuyor ki, bir de uyuyabilsek uyuyamıyoruz.
Amerika'da millet çıldırmış. Şu an sokakta karşısında gördüğüne yumruk çakıyor.
Aa, çok kötü.
Markette tuvalet kağıdı alıyorlar ya.
Evet.
Millet birbirinin kafasına geçiriyor tuvalet torbasını. Zencilerin hepsi, zenci deyince kızıyorlar. Neyse, siyahların hepsi çok fazla ölüyorlar diye isyan ediyorlar. Başkan Trump'ın heykelini koymuşlar. Onu çekiçle kırıyorlar.
Keşke gerçeğini kırsalar. Ben onu istiyorum. <laughs> Dua ediyorum yani Trump yakalansa da ölse diye.
Abla, Trump'ı çok seven var Amerika'da.
Ay ben hiç sevmiyorum o adamı.
Niye, ne yaptı ki?
Bilmiyorum, hiç hoşlanmıyorum o adamdan. Çok gaddar geliyor, acımasız, vicdansız geliyor bana.
Çok asabi. Evet.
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 Nasıl başkan olmuş düşünüyorum.
Demokrasi, oy sistemi böyledir.
<laughs> Çok kötü ya.
Anlat başka güzel şeyler söyle. Güzel şeyler anlat.
Ne yapayım? Ben sabah erkenden kalkıyorum. Sizin şarkılarınızı açıyorum. Sonra başlıyorum temizliğe. Yapmadığım işleri yapıyorum. Geçen gün yoğurt yapmayı öğrendim. Sağlıklı beslenmek için. <laughs> Örgü örmeye başladım can sıkıntısından. <laughs> Ben de böyle geçiyor.
Demek ki her şeyde bir hayır var. Bu olmasa hayatta yoğurt yapmazsın.
Evet. Çünkü sağlıklı besleneceğiz diyoruz. Ne yapalım, ne yapalım? En iyisi doğal beslenmek. Alıyoruz sütü, yoğurt yapıyoruz. Onu da bulamıyoruz zaten. Bir hafta sonra geliyor süt.
Kız ben sabah yumurta bile kırmayı bilmem ben. Yumurtayı hani nasıl kıracaksın? Birbirine vurup açıyorsun ya.
Evet.
Onu bile bilmem. Yağ dökmeden yapmışım. Yağsız yumurta olmadı.
Olmaz.
Meğerse yağ salak önce çiçek yağı dökecekmişsin ya da margarin neyse.
Tereyağıyla güzel oluyor.
Kızım ben normal bildiğin tencereye su damlattım, üstüne yumurta kırdım. Su su.
Ay. Neyse öğrenmiş oldunuz bu sayede.
Sonra annemi aradım, dedi ki oğlum deli misin? Yağ niye yapıldı dedi.
<laughs> Ben lahana sarmasını öğrendim. Bilmiyordum. Çok severim lahana sarması.
Ana ana.
Annem yanımda olmadığı için onu aradım. Annem diyor ki ayıp değil mi? 30 yaşına geldin, insan bilmez mi diyor. Ben 5 yaşındayken öğrendim diyor. <laughs>
Annelerimizin hepsi 10 yaşında ahçı gibiymiş.
Evet. Sabah namazda kalkarmış, ekmek yaparlarmış. Bizde nerede?
Kız iPhone yok, Instagram yok, Twitter yok, Facebook yok. Kadın ne yapacak o seneler?
Ateş yakıyorlarmış bir de dışarıda. Ellerinde çamaşır falan yıkıyorlarmış.
Ah ah. Hadi hatıra fotoğrafı çek.
Halimize şükrederiz. Tamam, çekiyorum.
1, 2.
Çektim. Seni çok seviyorum. Beni çok mutlu ettin. İnşallah sen de çok mutlu olursun.
İnşallah ablam, öpüyorum çok.
Ben de öptüm. Kendinize iyi bakın.
Bay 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 bay. Sağ ol İpek. Vay be. Kadriye <laughs> ne güldüm sana diyor. Ellerim yoruldu diyor da ben de bittim. Arkadaşlar 5 dakika sonra geleceğim çünkü bu telefonu koyacak bir yer bulacağım. Sonra gelir gelmez herkesle fotoğraf çektireceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum bak. Bak söz verdim bak. Bir de bir yudum su içeceğim. Ay. Anam çorabım. Hadi kapattım.